Merhaba çocuklar. Birinci bursluluk sınavına hazırlık denemesinin cevaplarıyla birlikteyiz. Bugün hiç zaman kaybetmeden Türkçe testinden başlayalım. Ben soruyu okuyayım, sonra cevaplamaya geçelim. Yazılışları ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan sözcükler eş anlamlı sözcüklerdir. Yukarıdaki paragrafta simgelerle gösterilen sözcüklerin eş anlamlıları bulmacaya yerleştirilecektir. Buna göre bulmacadaki numaralanmış harfler anahtar sözcük kutularına yerleştirildiğinde hangi sözcük ortaya çıkar? Üçgen, yıldız ve kare kelimelerimiz var. Üstlerine kelimeler yazılmış. Bunların eş anlamlarını bulacağız. Yıldızla başlayalım. Yıldızın üzerinde ne var? Millet. Millet kelimesinin eş anlamlısı neydi? Ulus. O zaman bulmacada yıldızın olduğu kutucuklara ulus yazıyorum. Üçgene bakıyorum. Üçgende uygarlık yazıyor. Uygarlığın eş anlamlısı neydi? Medeniyet. Buraya medeniyet yazıyorum. 2 ve 3'e böyle yazayım, denk gelmesin. Ve sonuncusu kare kelimesi. Karenin üzerinde yazan kelime. Orada güçlü yazıyor. Güçlünün eş anlamlısı neydi? Kuvvetli. Buraya da kuvvetli yazmam gerekiyor o zaman. İ'yi de şöyle üzerine yazayım, denk gelmesin. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 olmak üzere bu rakamlara karşılık gelen harfleri kenara yazayım. 1'de ne var? K var. Kuvvetlinin K'si. 2'de ne var? Medeniyetin içinde geçen E harfi var. 3'te de yine medeniyetin içinde geçen D harfi var. Ve 4'te de kuvvetlinin içinde son harfi olan İ var. Dolayısıyla kelimemiz kedi oldu. Cevabımız da D şıkkı oldu. Hemen ikinci soruya geçiyorum. Alçak, gerçek, koyu, cömert. Verilen bu sözcüklerin karşıt anlamlısı aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılmamıştır? A şıkkına bakalım. Çiçeği aydınlık bir yere koyalım. Şimdi burada ne alçağın zıt anlamlısı var, ne gerçek, ne koyu, ne de cömert kelimelerinin zıt anlamlısını ben burada göremiyorum. Hemen B şıkkına geçelim. Önceden karar vermeyelim. Burada yok diye hemen bunu işaretlemeyelim. Belki dikkatsiz davrandığımız bir yer olabilir. B şıkkına bakıyorum. Yaz gelince açık renkli giysiler giyeriz. Burada açık gördüm. Açık neyin zıt anlamlısı oldu? Koyu. Koyu ve açık zıt anlamlı kelimelerdir. C şıkkına bakalım. Didem gelecekle ilgili hayallerini anlattı. Aa, burada da bir şey daha gördüm. Hayaller ve gerçek. Ve D şıkkına bakıyorum. Sevginin D'si çok cimri biridir. Cimri, cömert. Dolayısıyla B, C ve D'de yukarıda gördüğümüz kelimelerin karşıt anlamları kullanılmış. Fakat A şıkkında yukarıda gördüğümüz kelimelerin karşıt anlamlarını göremiyorum. O yüzden de cevabımız A oluyor. Üçüncü soruya geçtim.
Önce soru kalıbını okuyorum. Sonrasında yukarıda eğer size bir paragraf verildiyse oraya daha sonra geçin. Çünkü anlamanız daha kolaylaşmış olur. O yüzden 3. sorunun hemen soru kalıbını okumaya başlıyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dolu sözcüğü yukarıda verilen anlamıyla kullanılmış? Yukarıda hangi anlamıyla verilmiş dolu? Her mevsimde görülebilen bir yağış türüdür. Yağış türü anlamıyla verilmiş. Şimdi şıklarımı okuyorum. Bunun kullanıldığı anlamla aynı şıkkı bulmam lazım. Yağan dolu ekinlere zarar verdi. Zaten aslında cevabımızı bulduğunuzu düşünüyorum okumamla birlikte. Yağan dolu, yağış olan doludan bahsediliyor. B şıkkına bakıyorum. Su dolu bidonu zorlukla taşıyordu. Su dolu, yani boşun zıt anlamlısı olan dolu kelimesi kullanılmış burada. Soru kalıbıyla, yani dolunun verildiği anlamla sorudaki anlamıyla kullanılmamış. C şıkkına bakıyorum. Burada dolu erik var. Buradaki dolu da çok anlamında kullanılmış. Ve D şıkkında da üzüntüden gözleri dolu dolu oldu. Yani gözlerinin içine gözyaşı doldu anlamında kullanılmış. Dolayısıyla bizim cevabımız A olacak. Yağan dolu ekinlere zarar verdi. Dördüncü soru. Bulmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yargıya, bir görüşe varmak anlamında kullanılmıştır? Hemen okuyorum şıkları. Yerde para buldu. Kayıp olan bir şeyi, görünmeyen bir şeyi açığa çıkardı, buldu anlamında kullanılmış. Dolayısıyla soruda bize bunun cevabını istemiyor. B şıkkı aradığı mutluluğu sonunda buldu. C şıkkı taşınma fikrini mantıklı buldu. D şıkkı ip atlarken kendini birden yerde buldu. Burada düşmek anlamı var. A şıkkında bir yerde yürürken yolda bir şeyin gözüne çarpması anlamı var. Aradığı mutluluğu sonunda buldu. B şıkkında da ulaşmak istediği şeye ulaştı anlamı var. C şıkkında ise taşınma fikrini mantıklı buldu. Bununla ilgili bir görüş var mı burada? Soru kalıbımızda görüşten bahsediliyordu. Mantıklı bulmak bir görüş, bir yorum, bir yargı değil midir? Evet, öyledir. O yüzden cevabımız C olacak. Beşinci soruya bakıyoruz. Buna göre Umut'un kaçıncı cümlesi dinleme kurallarına uyduğunu gösterir? 1. Kemal tasarruf konusuyla ilgili sunum yapıyordu. 2. Onu dinlerken merak ettiğim şeyleri anında sordum. Şimdi birinci cümlede dinleme ile ilgili bir şey görüyor muyuz? Cümle cümle gidelim. Kemal tasarruf konusuyla ilgili sunum yapıyormuş. Yani Kemal burada ne? Kemal burada sunum yapıyorsa konuşucu. Herhangi bir dinlemeden bahsediliyor mu? Bahsedilmiyor. O zaman bir ifadesinin olduğu şıkları eleyebiliriz. A şıkkını eleyebiliriz. İkincisine geçiyorum. Onu dinlerken merak ettiğim şeyleri anında sordum.
Dinlerken merak ettiklerimizi anında mı sormalıyız? Yoksa karşımızdaki konuşmacı sözünü bitirdikten sonra mı biz sormak istediğimiz soruları sormalıyız? Tabii ki sonrasında, anında soramayız. O zaman burada da dinleme kurallarına uyduğunu göremiyoruz. 2'yi de eliyoruz. Üçüncüsü, Kemal konuşmasına devam ederken Emre'ye merak ettiğim konudan bahsettim. Buradaki anahtar kelimemiz ne? Konuşmasına devam ederken. Konuşmacı sözünü bitirdikten sonra eğer merak ettiğim bir şey varsa konuşmacıya sormam gerekiyor. Yine arkadaşıma sormam gerekmiyor. Fakat eğer konuşmacıya soracak fırsat bulamıyorsam ve konuşmacı konuşmasını bitirdikten sonra gitmişse arkadaşımla konuşabilirim bu konuyu. Ama konuşmasına devam ederken, herhangi bir kişi konuşmasına devam ederken ben konuşmamalıyım, dinlemeliyim ve dolayısıyla üçüncüsünü de eledim. Sonuncusu, Kemal'in anlattığı önemli noktaları not aldım. Evet, işte bu tam bir dinleme kuralıdır. Konuşmacı konuşurken, konuşmasını sürdürürken eğer ben bir konu hakkında aklıma bir soru geldiyse, bir şeyi merak ettiysem, sormak istiyorsam, araştırmak istiyorsam o an onun sözünü kesmektense veya onun dikkatini dağıtmaktansa bir köşeye not almalıyım. Daha sonra sıram geldiğinde veya eve gittiğimde, araştırma kütüphaneye gittiğimde onu araştırma fırsatı bulmalıyım. Hem böylece daha kalıcı olur, orada yazılı bir şey olmuş olur, hem de kimsenin sözünü kesmemiş olurum. Devam edelim. 6. soruyla. Önce soru kalıbını okuyoruz. Buna göre aşağıdaki sözcüklerden hangisinin Türkçe karşılığı verilmemiştir? Sonra soru kalıbının bir üstündeki paragrafı okuyorum. Yukarıda neler verildiğini söyleyecek bana orası. Yukarıda yabancı dillerden alınmış bazı sözcüklerin Türkçe karşılıkları verilmiş. Tamam. Bakalım hangi kelimeler verilmiş? Üstün, en büyük, canlandırma, nesne ve seslendirme. Aşağıda bunların hangisinin Türkçe karşılığı verilmemiştir diye soruyor. Üstün, en büyük. Animasyon olabilir mi? Olamaz. Disk olabilir mi? Olamaz. Obje olabilir mi? Olamaz. Süper, üstün, en büyük, evet olabilir. O zaman üstün, en büyük olabilirse kırmızıyı seçeyim. Süper verilmiş. Yanına bir tik koyalım, unutmayalım. Canlandırma, animasyon sanki, nesne, obje sanki ama seslendirmenin Türkçe karşılığı yok aşağıda ve cevabımız disk olacak. 7. soruya bakıyoruz. Açtık kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamında kullanılmıştır? Turşu almak için kavanozun kapağını açtık. Kapağı açmak.
Mecaz mı? Hayır, gerçek anlamda kullanılmış. Yanına G harfi yazıyorum. Gerçeğin G'si. Selin zili çalınca kapıyı açtık. Kapıyı açmak mecaz mı? Hayır. Yine gerçeğin G'sini koydum. Teyzem bize gelince ona konuyu açtık. Konuyu açmak. Bir kere konu somut bir şey değil. Bizim beş duyu organımızla algılayabildiğimiz, dokunabildiğimiz, duyabildiğimiz bir şey değil. Konu bizim zihnimizde oluşan, sözcüklere döktüğümüz bir kelime. Dolayısıyla konuyu açmak da gerçek anlamında olamaz. Ama yine de D şıkkına da bakalım. Bahçeyi sulamak için musluğu açtık. Musluğu açmak gerçektir. Gerçek anlamda kullanılmıştır. Cevabımız C olacak. 8. soru. Yukarıdaki kelimelerin hangilerinde terim anlamlı sözcük kullanılmıştır? Okuduğum kitabı 3 günde bitireceğim. Burada herhangi bir terim anlam var mı? Terim anlam neydi? Önce ondan bahsedeyim. Terim anlam herhangi bir sanat, spor, matematik, tıp gibi alanlarda sadece o alanı belirten kelimelerdir. Başka hiçbir alanla ilgili olamaz. Mesela futbol. Neleri çağrıştırabilir futbol bize? Offside, penaltı, gol, korner. Bunlar futbolu ilgilendiren, futbolla alakalı terim anlamlı kelimelerimizdir. O yüzden buna göre bu soruyu incelediğimizde birinci öncülde okuduğum kitabı 3 günde bitireceğim. Kitap herhangi bir terim anlamı taşımıyor. Eğer özel bir anlamı olsaydı, matematik kitabı deseydi matematik alanının terimi olurdu. Ama burada öyle bir şey yok. O yüzden bir olan şıkkı eledim. İkincisi, oyunda bir mendil, bir de ip kullanacağız. Bu bir kalsın. Üçüncüsüne bakalım. Maçın sonucu penaltı atışlarına bağlıdır. Verdiğimiz örnek denk geldi. Penaltı. Bu bir futbol terimidir. O yüzden işaretleyeceğim şıkta mutlaka 3 olacak. O yüzden C'yi de eledim. Çünkü burada 3 yok. Dördüncüsü ise depremlerin şiddetini ölçen alete sismograf denir. Sismograf sadece belli bir alanla ilgili bir terim, bir kelime, değil mi? O yüzden bunu da alacağım ve 3 ve 4 olacak cevabım. Dokuzuncu soruya bakıyorum. Eymen'in bahsettiği kişi nasıl biridir? Onun tuzu kuru, çalışmasa da olur. Onun tuzu kuru. Ne anlama geliyordu? Şıklardan gidelim. A şıkkı kimseyi beğenmeyen. Kimseyi beğenmeyen diyecek olsaydı burnu havada biri gibi bir şey söylerdi ama öyle bir şey söylememiş. Onun tuzu kuru demiş. B. Bütün gücü ile bir işe hazırlanan. Bir kere bütün gücüyle bir işe hazırlanan birinden bahsetseydi çalışmasa da olur demezdi. A ve B elendi. C. Çok sıkıntılı Çok sıkıntılı olsa yine çalışmasa da olur demezdi. Çalışmaya ihtiyacı olduğunu belirtirdi. Bunu da eledik. D şıkkı işi yolunda kaygılanacak durumu olmayan. Evet, doğru cevabımız bu. Onun tuzu kuru, çalışmasa da olur. Yani her şey istediği gibi gidiyor. Çalışmaya ihtiyacı yok, kaygılanmaya ihtiyacı yok. Bunu gerektirecek bir sebebi yok. Ve dolayısıyla da böyle insanlara biz onun tuzu kuru diyebiliyoruz. 10. soruyla devam ediyorum. Akıl yaşta değil baştadır atasözünün açıklaması aşağıdakilerden hangisidir? A. İnsanın yaşının büyük olması akıllı olduğu anlamına gelmez. Herkesin aklı başındadır. Bu sanırım bunu direkt eleyebiliriz. Bu sadece bize kelime oyunu yapılmış. Herhangi bir anlam yok. Herkesin aklı başındadır. Yani gerçek anlamıyla anlatmış aslında. Atasözünün gerçek anlamını açıklamış ama böyle bir şey değil. Atasözleri genellikle ne demiştik derslerimizde? Mecaz anlam taşır demiştik. Dolayısıyla biz burada atasözünün bize vermek istediği mesajı bulmaya çalışacağız. C şıkkı yaşı büyük olanlar daha akıllıdır. Öyle olsaydı akıl yaşta değil baştadır demezdi, akıl yaştadır derdi. Yaş arttıkça akıl da büyür gibi bir anlam çıkardı. Bunu da eliyorum. D şıkkı hangi yaşta olursak olalım aklımız vardır. Bu evet ama yine gerçek anlamında kullanılmış, açıklanmış bir açıklama. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. İnsanın yaşının büyük olması akıllı olduğu anlamına gelmez. Bazen küçüklerden de akıllıdırız. Bazen de büyüklerden tecrübelerini kendimize aktarmasını isteriz. Ve 11. soru. Önce soru kalıbını okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi belirtilen olayın nedeni olarak boş bırakılan yere yazılamaz? Nokta nokta projeyi tamamlayamadı cümlesinde bir olayın sonucu belirtilmiştir. Hasta olduğu için projeyi tamamlayamadı. Konuyu anlayamadığı için projeyi tamamlayamadı. Çok çalışkan olduğu için tamamlayamadı, projeyi tamamlayamadı ve zamanı yetmediği için projeyi tamamlayamadı. Direkt C şıkkı diyebilirim değil mi? Eğer çok çalışkansa projeyi tamamlayabilir. Ama hasta olduğu için projeyi tamamlayamayabilir. Bu aklımıza yatıyor. Konuyu anlayamadığı için tamamlayabilir, tamamlayamayabilir. Zamanı yetmediği için de tamamlayamayabilir. Ama çok çalışkan olduğu için projeyi tamamlayamama ihtimali yoktur. Bu mantığımıza aykırı bir durum. O yüzden cevabımız C. 12. soru. Aşağıdaki şiirlerin hangisinde hayali ögeler yoktur? Bakalım. Oynasak biri yıldızı olsa biri ben olsam. Oynasak gelse gecenin biri, çağırsak gündüzün birini, biri ben olsam.
Gece gelir mi? Gece canlı mıdır? Yıldız olabilir miyiz? Olamayız. Bunlarda hayali ögeler vardır ve A şıkkı elendi. B şıkkına bakıyorum. Yeşil çalışkandır, kırmızı yaramaz. Sarı uykucu, ak yıkanmış, kara korkak. Ben erkenden anaokuluna giderken yeşil gibiyim. Burada renklerin anlamlarını bir şeylere benzetmiş. Yani kendi zihninde Fazıl Hüsnü Dağlarca renklere insan özellikleri tanımlamış. Ama renkler insan mıdır? Değildir. Dolayısıyla burada da hayali ögeler var. B'yi eledim. C. Taşıta sağdan binelim ancak durunca inelim. Bugün konumuz trafik, kuralını öğrenelim. Sağdan yürü kaldırımda, dikkatli ol her adımda. Eğer kurala uyarsan tehlike yok hayatında. Burada ben herhangi bir hayali öge göremedim. Trafik kuralının anlatıldığı bir şiir ve trafik kurallarını çok güzel bir şekilde açıklamış. Yapmamız gerekenleri söylemiş. Kuralları bize anlatmış ve burada ben herhangi bir hayali öge göremedim. Ama yine de D şıkkına bakalım. Ne de şaşkın etrafa bakıyor şaşkın adam. Herhalde erimekten korkuyor kardan adam. Kardan adam gülümse, üzülürsen erirsin, seni nasıl ne de çok sevdiğimi bilirsin. Burada da kardan adama insan özellikleri tanımlamış Rıfkı Korkmak ve hayali ögeler var diyoruz ve cevabımız C oluyor. Devam ediyorum 13. soruyla. Yukarıdaki cümlelerin hangileri karşılaştırma cümlesi değildir? 1. Peynir de süt kadar protein deposudur. Peynirin içindeki proteinle sütün içindeki proteini kıyaslamış, karşılaştırmış ve burada karşılaştırma vardır. O yüzden tik koydum. İkincisi, suyun içindeki bir timsah görüntüsü bir ağaç kütüğüne benzer. Burada herhangi bir karşılaştırma var mı sizce? Bence yok. Suyun içindeki timsah görüntüsünü bir ağaç kütüğüne benzetmiş. Burada bir karşılaştırma cümlesi değil, bir benzetme cümlesidir. O zaman cevabımın içinde 2 olacak. 2 olmayanları eliyorum. C'yi eleyebildim sadece. 1'i eleyecek miyim? 1'i 1 olanları eleyeceğim. Çünkü 1 1 karşılaştırma, pardon. Hemen burayı tekrar düzeltiyorum. Bir karşılaştırma cümlesi değildir diyor bize. Birincisi bir karşılaştırma cümlesidir. İkincisi karşılaştırma cümlesi değil, benzetme cümlesidir. Üçüncüsü annesinin yeni aldığı pantolon Pınar'a dar geldi. Türkçe kitabım matematik kitabımdan daha inceymiş. Bu da bir karşılaştırma cümlesidir. 1 ve 3 1 ve 4 karşılaştırma cümlesi iken 2 ve 3 karşılaştırma cümlesi değil. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi bu şiirin başlığını doğru dile getirmiştir?
Şaşırıyorum şu küçücük balıklara, nasıl yaşıyorlar denizde? Böyle ömürlerinin sonuna kadar hiç merak etmiyorlar mı yeryüzünü? Doğan ayı, batan günü, sudan başka yer bilmiyorlar. Başlığımız ne olabilir? Kaygısız balıklar. Burada balıkların kaygılanmamaları ile ilgili bir şey anlatılmış mı? Bilmem. Yani sadece şöyle bir şey söylüyor. Hiç merak etmiyorlar mı yeryüzünü? Diğerlerine bakalım. Deniz balıkları, sudaki yaşam ve küçük balıklar. Ne olabilir diye düşünüyorum. Ve bence cevabımız kaygısız balıklar olacak. Buradaki de bize ipucu veriyor bu cümlede. Devam edelim. Son soruyla. Bu metinde altı çizili söz grupları sırasıyla hikayenin hangi unsurlarıdır? Nerede Bu Çocuklar adlı öyküde dönme dolapçı Salih'in başından geçenler anlatılıyordu. Salih, öğrencilerin okulda olduğu saatlerde çocukları göremeyince üzülmüş. Orada sadece yaşlılar varmış. Kimi gazete, kimi de kitap okuyormuş. İlk altı çizili kelimelerime bakıyorum. Dönme dolapçı Salih'in başından geçenler. Bu nedir? Dönme dolapçı Salih'in başından geçenler. Şahıs kadrosu olabilir mi? Sadece burada dönme dolapçı Salih'ten bahsedilmiş. Başka birinden bahsedilmemiş. O zaman A'yı eliyorum. Yerden bahsedilmiş mi? Hayır, burada yerle ilgili hiçbir şey söylenmemiş. Olay olabilir. Bence olay. Varlık kadrosundan da, çünkü yine şahıs kadrosuyla aynı şey ama varlık kadrosunda eşyalar da giriyor işin içine ama burada öyle bir şeyden de bahsetmemiş. O zaman cevabımız ortaya çıktı ama yine de diğerini de okuyalım. Öğrencilerin okulda olduğu saatlerde. Saatlerde burada ipucu kelimemiz zaten ve cevabımız C şıkkı oluyor.